Şimdi hangileri dengede tutulabilir diyor. Burası F ise burası da F'tir. E, bura F'tir. Aynı ip olduğu için bu da F'tir. E, burada bir ağırlık varsa yukarı kuvvetlerin toplamı aşağı kuvvetlerin toplamına eşit olduğundan dengede kalır. E, dolayısıyla birincisi dengede tutulabilir. İkincisi makara bu yönde hareket eder. Makara hareket eder. Sola doğru olan kuvvet olmadığı için. Makara sola hareket eder. Sola çekilir. Dolayısıyla denge olamaz. Sonuncu da arkadaşlar burası F olacaktır yine. Burası F olduğundan burası da aynı ipten devam ettiği için bir F. Aşağı doğru iki F, yukarı doğru bir F'e eşit olmadığından iki F daha büyük olduğundan bir F'ten makaramız aşağı hareket eder. Yani dengede kalmaz. O halde dengede tutulabilecek yalnızca bir olup cevabımız A seçeneğidir. Şimdi çekicimizin kolu arkadaşlar, çekiç kolu, çekiç kolu iki dişli arasına, iki dişli arasına girip çıkarken, girip çıkarken iki defa ne yapacaktır? Metale vuracaktır. Yani metale vuruş sayısı çarkın tur sayısına, hızlı dönerse daha fazla girip çıkacaktır. Yine diş sayısına bağlıdır. Ancak dönme noktasına olan uzaklık, yani şu uzaklıkla bir ilgisi yoktur. Doğru cevabımız bir ve iki D seçeneğidir. Şimdi Y'nin kütlesine dört M dersek, makara ağırlıkları önemsizse iki M'i buraya, iki M de buraya düşecektir. Yine aynı şekilde aynı ip olduğu için iki M, burası dört M olacağından burası da dört M olur. Bu durumda da X'in toplam kütlesi altı M'dir. X'in kütlesine altı M, Y'nin kütlesine de dört M diyecek olursak oranımız buradan üç bölü iki gelir. Cevabımız E seçeneğidir. altmış Newton ağırlığındaki X cismi diyor. O halde burası altmış Newton olur. Y'nin ağırlığına biz G Y diyecek olursak o zaman aynı ipte aynı gerilme, burada G Y, burası iki G Y olacak. Yine burası da iki tane G Y olur. Bu ip ise çizdiğim şu ip bununla aynı ip olduğundan o da bir G Y'dir.
Şimdi alttaki makaraya göre toplamda yukarı dört tane G'ye, aşağı ise altmış Newton olduğundan Y'nin ağırlığı buradan on beş Newton gelir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Şimdi öncelikle sandal küreğinin arkadaşlar burasını çizdiğimiz zaman küreğimizin çalışma prensibinde burası yük. Tam bu orta noktamız sandala değen kısım destek. Buradan da ellerimizle çektiğimiz kuvvet. Şimdi el arabasını ve cımbızı çizecek olursak, el arabasının çalışma prensibi şu şekilde bir el arabası çizdiğimiz zaman yükümüz ortada, tekerleklerin olduğu yer destek, uç noktada da kuvvet vardı. Yani çalışma prensibi sandalın küreğiyle aynı değildir. Cımbızı çizecek olursak, cımbızımız da şöyleydi. Şu şekilde çizdiğimiz zaman cımbızımızın da bu nokta destek idi. Buradan F kuvvetiyle bastırıyoruz. Burası da yük idi. Maşa gibidir yani. Dolayısıyla bunun da çalışma prensibi aynı değildir. Bir de bize soruda diyor ki mesela burası daha küçük, burası daha büyüktür diyor. O halde burası F kuvveti, burası da G olursa desteğe göre tork aldığımız zaman F kuvveti çarpı bir D birim G çarpı iki D birim olduğundan buradan kuvvet kazancını bulacak olursak kuvvet kazancı yükün kuvvete oranı olup bir bölü ikidir. birden az olduğu için kuvvet kazancı yoktur. Kuvvetten kayıp, kuvvetten kayıp, yoldan ise kazanç vardır. Kazanç sağlar. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği olur. Şimdi çivinin olduğu kısım yük diyoruz. Temas ettiği dönme noktasına yer, tahtaya temas ettiği yer destek ve buradan da F kuvveti uygulanıyormuş. Bunu şöyle bir kaldıraç sistemine benzetecek olursak, kaldıraç sistemimizin dönme noktası yüke yani çiviye daha yakınmış. Burası yük. Daha yakın olana D dersek. Çünkü burası daha yakın, bakınız bu koldan. Burası da üç D olsun. O zaman buraya da üç D dersek kuvvetimiz de F'tir. Bu sistemde kuvvetten kazanç, Kuvvetten kazanç. Yoldan kayıp vardır. Yoldan kayıp vardır. Hiçbir basit makinede hiçbir basit makinede iş kazancı olmaz. İşten kazanç sağlanmaz. Şimdi bu bilgiler ışığında üçüncüsü yanlıştır. Kuvvetten kazanç vardır. Çivinin yani yükün dönme noktasının uzaklığı artarsa, burası artarsa, yani D artarsa o zaman kuvvet daha büyük olacağından, F de artacağından kuvvetten kazanç azalır. Kuvvetten kazanç azalacaktır. Yani ikinci yargımız da doğrudur. Cevabımız B seçeneği olur. Şimdi suyumuz buraya çarptıkça bu yönde bir dönme olacağında X dişlisinde, Y dişlisinde de zıt yönde olacaktır. Y dişlisi ise burası da aynı yönde dönerek git gel yapacak ve testere çalışacaktır. X dişlisi aynı yönde su çarkı ile su çarkımız neye tarafa doğru dönüyordu? Böyle dönüyordu. X dişlisi merkezleri aynı olduğundan aynı yönde doğrudur. Y bunlara zıttır. Temas ettiği için bu da doğrudur. Testerenin odun kesme hızı X'in diş sayısına bağlıdır. X'in diş sayısı yarıçapını, dolayısıyla tur sayısını etkiler. Bundan dolayı da bağlıdır. Odun kesme hızı Y'nin diş sayısına bağlıdır. Çünkü arkadaşlar N X çarpı R X o da eşittir N Y çarpı R Y olduğundan Y'nin diş sayısı da X dişlisini, X'inki de Y dişlisinin tur sayılarını etkileyeceğinden üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Şimdi diyelim ki X saat yönünde N X tur dönsün. Y de ona kesinlikle zıt yönde N Y tur dönecektir. O halde dönme yönleri kesinlikle farklıdır. Ancak tur sayıları R X ile R Y ilişkisi bilinmediğinden bilinmediğinden o zaman bunların tur sayıları da bilinemez. Tur sayıları ilişkisi de bilinemez. Tur sayıları da yarıçapları ile orantılı olduğundan, yarıçaplarını bilmediğimizden bilemiyor isek, dönme periyotları da tur sayısı ile orantılı olduğundan onu da bilemeyiz. Cevabımız yalnız üç, C seçeneği olur.